Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, sosyal medya platformu üzerinden yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Çalışanlarımızın alım gücünün ve refahının kalıcı olarak artması için fiyat istikrarı ön koşuldur. Uyguladığımız programın nihai hedefi, sürdürülebilir yüksek büyüme ve daha adil gelir dağılımıdır. 2005-2024 döneminde istihdamı 13,7 milyon kişi arttırdık. Yıllık ortalama 680 binin üzerinde ilave istihdam sağladık. Asgari ücret enflasyon üzerinde artıyor. 2023 yılında enflasyon %64,8 olurken asgari ücret %107,3 oranında arttırıldı. 2024 yılı enflasyon beklentisi %45 iken asgari ücret artışı %49,1 olarak gerçekleşti dedi. Asgari ücretin uluslararası düzeydeki konumuna da dikkat çeken Bakan Şimşek, 2025 yılı itibarıyla güncel döviz kuru ile asgari ücret 620 dolar seviyesine ulaştı. Türkiye'nin asgari ücreti Romanya, Bulgaristan, Meksika, Çin, Brezilya, Güney Afrika, Endonezya, Rusya, Mısır ve Hindistan gibi gelişmekte olan ülkelerle karşılaştırıldığında daha yüksek bir seviyeye sahip ifadelerini kullandı.